Sabit'in hanımı Cemile benzeri sebeplerle öteden beri şikayetçi olduğu evliliği artık devam ettirmek istemediğini söyleyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sabit'i çağırtıp eşini boşamasını istemişti. Böyle bir peygamberin ümmetinin kol kırılır yen içerisinde kalır gibi sözler etmesi, kocadır, döver de sever de diyerek şiddete duyarsız kalması ne yaman bir çelişkidir. Tehdit etmek, zorla çalıştırmak, parasına el koymak, tartaklamak ya da ev içerisinde yok saymak hangi şekilde olursa olsun şiddet gören bir kadın yalnızlık, çaresizlik ve yetersizlik hisseder. Özgüveni zedelenir, öfke ve utanç duyar, uykusu kaçar, sağlığı bozulur, yaşama sevincini yitirir. Hatta şiddet çocuklarıyla ilişkisine de yansır. Bütün bunlar bir insanın aile çatısı altında en çok güvendiği kimselerden zarar görmesi anlamına gelir. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki, Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların zarar görmediği kimsedir.